Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize selamlar. Ee, öncelikle ufak ufak e, diğer videolarıma yorumlar gelmeye başladı. Hepinize teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar da sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Benim e, diğer videolarımı izleyenler bilirler. Denizde kum, bende internet sitesi. E, çok fazla internet sitem var. E, tabii şahsıma ait değil, hepsi ayrı konu. Şimdi bugünkü videoda arkadaşlar bir tane şehir rehberi internet sitemiz var. E, bursa esnafı nokta com isminde. Bu internet sitesinin e, tema güncellemelerinden sonra veya yeni bir tema kurulduğunu varsayarsak e, bu internet sitesinin şöyle bir durumu oluştu arkadaşlar. Eski İngilizce diline döndüğünden komple her şey tekrar Türkçe İngilizce oldu. Yani örnek veriyorum, şurada search. Ondan sonra mesela bir yere girelim. Bakkallar, marketlere girelim. E, mesela şurada göreceğiniz e, reset filters, what are you looking for, işte categories, ondan sonracığıma yani gör, çoğu şey mesela quick view, bookmark veya şöyle normal bir sayfada açtığımızda bunu işte burada e, şey yapamıyorsunuz. İş yerime eklediğinde e, orada bağlantılar hepsi maalesef kaydı arkadaşlar. Şimdi biz bunu mesela ne yapacağız biliyor musunuz? E, tamamını tek tıkla Türkçe'ye geri gönder, geri çevireceğiz ki e, hem temamız güncel olsun hem internet sitemizin içeriği güncel olsun. O zaman ufaktan başlayalım. Şimdi arkadaşlar Loco Translate isminde bir tane eklenti var. Eklentiyi nasıl ekleyeceğimizi bildiğinizi düşünerek yine de ben şurada çok kısa geçiyorum. Loco Translate arkadaşlar internet sitesinin içerisindeki bütün temaları, bütün eklentileri, bütün her şeyin tamamını e, Türkçe çeviriyor. Yani daha doğrusu dili dilini değiştirmeye yarayan program diyeyim. Şuradan Loco yazdığımızda zaten karşımıza çıkacaktır. Bende yüklü olduğu için şu anda geçmez diye tahmin ediyorum. Ee, Loco Translate olarak aradığınızda çıkacaktır. Şu anda bende etkin zaten. Ben direkt Loco Translate'e geçiyorum arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bizim temamız My Listing teması. Bu ücretli bir tema arkadaşlar. Ee, reklam yapmıyorum. Yani alta tıklayabilirsiniz falan yok. Temada şöyle bir şey var arkadaşlar. Tabi adamlar Almancası, Portekizcesi vesaire hepsini yapmışlar ama Türkçesi de var. Normal şartlarda ben buradan alıp oraya da yükleyebilirim ama onu yapmayacağım. Size bunu direkt göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi nasıl oluyor biliyor musunuz? Türkçeyi aldım. Üstüne tıkladım. Eğer burada Türkçe yazmıyorsa oraya yeni dil diyorsunuz. Türkçeyi kendiniz ekliyorsunuz arkadaşlar. Sıfırdan eklenmiş gibi. Şimdi normal şartlar altında burada iki bin dört yüz altmış iki tane sözcük öbeği var. Bunlar gibi. Yani işte ne diyor? Mesela normal bunun yaparken nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Mesela account details. Buraya geleceğim ben, hesap detayları yazacağım. Tabi orada insanlar internet sitesine o, o kısma girdiklerinde onu görecekler. İşte ne bileyim account.
Hesap. Şimdi tabiri caizdir ölme şeyim ölme. iki bin dört yüz altmış iki taneyi ben çeviremem. <laughs> Yani o kadar geniş bir vaktimizin olduğunu da inanmıyorum zaten. Ve bunun daha kolay yolları var. Şimdi şöyle otomatik dediğimizde biz bunu otomatik e, hepsini bir kereden çevirecek hale getireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Google Translate'in kendi A P I'lerini kullanarak yapacağız arkadaşlar. Buradan ayarlar diyorum. Şimdi bu linke tıklamayın. Çünkü bu link hatalı bir link. Öyle söyleyeyim size. Ee, G C P yazın. Daha önce Google Cloud Platform hakkında bazı bilgiler vermiştim arkadaşlar. Ama yine de ben e, merak ediyoruz diyenler için şuraları bir yerlere link bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. E, konsola gidiyorum arkadaşlar. Arkasından translation translate yok özür dilerim, cloud translation yapıyorum. Cloud Translation A P I. Buraya girdim. Ben zaten sizde bu şey diye çıkacak. Activate Enable. Enable butonu çıkacak ama bende Enable butonu yok. Ee, gördüğünüz çünkü ben onu çalıştırdım. Zaten hali hazırda bende bu Cloud Translation A P I çalışıyor. Sadece hiç kullanmadım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bizi Cloud Translation A P I'de e, e, Manage ya da Enable butonuna tıkladıktan sonra bu sayfaya yönlendirecek. Buradan e, anahtarlar kısmına tıklayacağız. Ve diyoruz ki bize bir tane anahtar oluştur. Key oluştur. A P I key. Şimdi o gidiyor bizim için A P I key oluşturuyor. Normal şartlar altında diğer videolarımı izleyenler bilirler. Ben her şeyi kapatıyorum. Ama bunu kapatmayacağım. Nedenini söyleyeyim size. Bunu kullanabilin diye değil. Bu, bu A P I key'i nasıl gizleyeceğinizi öğretmek için kullan, şey kapatmıyorum. Ee, şimdi normal şartlar altında eğer siz bunu kısıtlama yapmazsanız A P I key'e, bu koda kim sahipse artık kullanır. Yani ben bunu gidip <laughs> YouTube aşağı yapıştırayım ve e, herhangi bir kısıtlama yapmayayım. Sallıyorum bu A P I key farz misal yüz bin defa kullanılsın. Ücretlendirme yüz bin defa üzerinden bana gelir arkadaşlar. Tabii ben bunu istemediğim için şöyle yapıyoruz. Diyorum ki buraya çevir K yazayım sadece. Başka da bir şey yazmaya gerek yok. Sen ben bunu internet sitelerinde kullanacağım diyorum. Bir tane internet sitesi ekleyeceğiz buraya. Şöyle ekliyoruz. Yıldız nokta internet sitesinin adı nokta com slash yıldız. Yani önünde ve arkasında ne olduğuna bakma. Her şeyi kabul et diyorum ben burada. Done diyorum arkadaşlar. Zaten şuraya ekledi gördüğünüz gibi. Kaydet diyorum. Ondan sonracıma artık benim key'im. Bakın şurada şey yaptı. Key dedi ki güvenli şu anda. Kopyaladım arkadaşlar. Geldim bunu yapıştırdım. Ayarları kaydettim. Tamam, kaydoldu. Şimdi temalara tekrar dönüyorum Loco Translate'te. My Listings'e giriyorum. Türkçe'ye tıklıyorum.
Otomatik diyorum. Google Translate. Hmm, burada neyi çevireceğimi bana söylüyor. Mevcut çevirilerin üzerine yazmayacağım. Ana ana kaynak İngilizce kalsın. Ben internet sitem sadece değişsin dedim ve çevir diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz yüzde seksen sekiz. Şu anda Google Translate ile biz her şeyi çevirdik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yani mevcut şeyi bozmuyor. Mesela title bar, işte hakkında, hareketler, actions falan, aktif, reklam aralığı. Ondan sonra add new field, evet yeni alan grubu ekle, ürün ekle demiş mesela. Ama bu hatalı mesela. Ürün ekle değil mesela. Bunları düzeltmek gerekir işte. Ürün ekle. Bunu ne yapalım biliyor musun? Mesela şunu U R L diye yaratalım şurada. U R L. U R L'lerde hatalı olanları var mı? Göz gezdirelim. Zaten sadece bir tane varmış anlamda. Bir de şu var. Ürünlerim değil, ürünlerim. Sonra yer işaretlerim. Ee, promosyonlar doğru. Bunun dışında gözünüze çarpan yok arkadaşlar. Aa, hello archives. Sonra arkadaşlar tamam. Kaydettim. Video bitti. <laughs> Anlatacaklarım bu kadar. Başka da bir şey yok. Ama bu kadarcık şey için e, çok böyle çok uzun yollara girmeye gerek yok. Ben her zaman söylerim, bizim yaptığımız iş belli. Aramak diyor mesela. Şunu buradan değiştirebilirim. Search'tü mesela o. İşte böyle tek tek bazen şey yapabilirsiniz. Aramak değil. Ara. Kaydet. İşte ilk gözüme şu çarptı. Ondan sonra bakalım şöyle bir. Ya sistem çalıştı zaten. Yani şu bu saatten sonra artık sadece ufak tefek şeyleri düzeltmek kalır. Normal şartlar altında arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, sizden ricam. Sizlerin böyle küçük bir like butonlarıyla bu işi yapıyorum ben. Başka da bir şey değil. Yani bir beklenti içerisinde falan değilim. Tabii beğenirseniz de müteşekkir kalırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.